Merhaba, bugün size çalı zambağı ya da diğer ismiyle kafir zambağı olarak adlandırılan e, çok güzel bir zambak türünü anlatmak istiyorum. Klivya çiçeği de deniyor aynı zamanda. E, çok zor bir çiçek değil. E, diğer çiçeklerden farklı olarak e, sonbahar ve ilkbaharda açan bir bitki. Kış bitkilerine bir alternatif, işte nergis gibi, lale gibi kış mevsimini, soğukları seven bir bitki. Şimdi öncelikle e, soğukları sevdiği için en fazla yani yirmi bir derece ile geceleri de on derece arasında çok güzel yetişiyor. Yani ideal sıcaklık yirmi bir ile on. Ee, onun dışında fazla sıcak ya da fazla soğuklarda kesinlikle yaşayamıyor. Şimdi önce toprağından bahsetmek istiyorum. Asitli toprakları seviyor klivya çiçeği. Ee, özellikle de normal bir toprağı alıp e, balık gübresi, yosun gübresi ya da e, kemik gübresiyle karıştırırsanız toprağınızı daha asitli hale getirirsiniz ve öyle bir toprağa dikerseniz şahane bir şekilde büyümeye başlayacaktır. Şimdi e, saksı deyince tabii aklımıza birçok alternatif geliyor. Fakat soğuğu sevdiği için hemen hemen her çeşit saksıda yetiştirebilirsiniz. Toprak saksıda yetişir, plastikte yetişir, hatta seramik saksılarda da yetiştirebilirsiniz. Tabii yaşadığınız yer eğer çok çok soğuksa e, ve evinizde kışın çok soğuk oluyorsa o zaman seramik saksıları tercih etmemenizi size tavsiye ederim. Ama e, normal böyle eğer daha ılıman bir şehirde yaşıyorsanız elbette ki istediğiniz her türlü saksıya dikebilirsiniz. Tabii benim gibi dışarıda da yetiştirebilirsiniz. E, dışarıda da çok güzel yetişiyor ama eğer çok soğuksa tabii dışarıda yetişmez, mutlaka içeri almanız gerekiyor. O yüzden saksı daha ideal. Hatta saksıda klivyalar daha güzel yetişiyorlar. Ee, güneş istekleri diğer bitkilerden biraz daha farklı. Şimdi bir kış bitkisi olduğu için fazla güneşi kesinlikle sevmiyor. Ee, ama tabii ki açması için bir miktar güneşe de ihtiyaç var. Ee, özellikle yaz mevsiminde çok sıcaklarda mutlaka onu güneşten kenara çekin. Ee, fazla güneş göstermeyin. Çünkü güneşte biraz uykuya yatıyor diğer bitkilerden farklı olarak. Yaz sonunda ilkbahara girerken zaten yeterince dinlenmişse hemen tomurcuklanmaya ve çiçek açmaya başlayacaktır. O çiçek açmaya başladığı dönemde biraz daha fazla ışığa ihtiyacı, ihtiyacı oluyor. Ee, İlkbaharda ve sonbaharda kışa girerken bol ışık görürse ve mutluysa, toprağı da iyiyse, sulaması da doğru olursa şahane çiçekler açmaya tabii ki başlıyor. Şimdi e, kışı seviyor ama e, ıslaklığı hiç sevmiyor. Yani fazla sulanmaktan hiç hoşlanmıyor. Çok hızlı bir şekilde kök hastalıklarına yakalanan bir bitki. E, o yüzden fazla sulamamanızı öneririm. Yine çok hoşuna giden şey, dışarıda yetiştiriyorsanız ağaçların gölgesinde olmayı çok seviyor. Şimdi eğer kendisinden daha uzun bir ağacın ya da norm, bir çalının ya da daha uzun bir ağacın gölgesinde yetiştirirseniz çok hoşuna gidiyor. Fakat fazla karanlıkta bırakırsanız boyları aşırı uzuyor. Eğer saksıda yetiştiriyorsanız yine onu kendisinden daha uzun bir çiçeğin yanına da koyabilirsiniz. O başka diğer uzun bitkilerin gölgesi ona güneşi engellediği için iyi geliyor. O yüzden böyle daha uzun bitkileri seviyor. Ee, bunun dışında öyle çok büyük özellikleri olan bir bitki değil. Ee, kışın eğer dediğim gibi yaşadığınız şehir soğuksa mutlaka içeri almayı unutmayın. Bir de bu tabii bu tarz bitkilerin çok güzel bir özelliği var. E, tohumlarından faydalanmak mümkün bu bitkilerin. Şimdi eğer e, çiçekleri bittikten sonra e, to- büyük tohumlarını e, toprağın üzerine düşmeye başladığı zaman onları toplayabilirsiniz e, ve saklayabilirsiniz de ve bir sonraki dönem tekrar onları toprağa dikebilirsiniz. E, bir sonraki videoda tohumların nasıl saklanacağını anlatacağım. O yüzden şu anda tohumların nasıl saklanacağı konusunda pek fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama dediğim gibi Klivya'nın tohumlarını saklayarak bir sonraki dönemde tekrar onlara ekebilirsiniz. Çok sulamadığınız, doğru güneş ve doğru toprağa verdiğiniz zaman şahane bir şekilde açacaktır. Fazla herhangi özel bir takım şeylere ihtiyaç duyan bir bitki değil. Klivya ile ilgili düşünceleriniz varsa, sorularınız varsa ya da söylemek istedikleriniz varsa mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.